Şöyle söyleyeyim, biz e, çiftçi bir aileyiz. Eskiden kalma bir mesleğimiz çiftçilik. Ailemin desteği kişisel başarımda e, bilgi birikimlerini bana aktarmalarından dolayı ilk dedemiz bu işe ilk başladığı zaman üç veya dört ürünle başladılar, başlamışlar. Daha sonra benim dedem yaklaşık yirmi çeşit ürüne çıktı. Babam altmış yetmiş ürüne çıktı. Şu anda ben yüz seksen ürüne çıktım.
Kırılgan oluyor böyle, çıtır çıtır oluyor.
Teknolojiyi yakalamak gerekiyor üretim yaptığımız için. Her türlü yapmış olduğunuz ürünlerde, üretimde farklılık yaratmadığınız sürece ileriye doğru gidemezsiniz. Vodafone Business tarım uygulamalarıyla şu andaki kurmuş olduğumuz istasyonlarla işimizi çok kolaylaştırdı.
Peki hava durumuna göre, hastalık durumuna göre neler yapıyoruz?
Hemen göstereyim. Bugün hava durumu zaten güzeldi. Yağış da gözükmedi. Aynı şekilde cuma günü yağış gözüküyor. Ama Vodafone uygulaması zaten bize e, bunu belirttiği zaman ilaçlamamızı yapacağız.
Sularımızın azalması, çevre temizliliği, geriye dönüşüm ve sağlıklı kaliteli ürün yetiştirmek için çok büyük bir platform sağlamış oldu. Aynı zamanda da üretim maliyetlerimizi daha aşağıya düşürüyor. Bizdeki yeri dünya olarak, çevreci olaraktan sularımızın azalmasından dolayı suyun az kullanımı, ilacın, gübrenin az kullanımı ve doğaya duyarlı olaraktan daha sağlıklı ürün yetiştirmemizi sağlıyor. Vodafone'un burada teknoloji olaraktan sunması, bizim de teknolojiyi yakalayıp gelişen çağda beraber ortak aynı mantıkta gitmemizden dolayı Vodafone'la çalışıyoruz. Tabii ki yeni nesile biraz daha babamın bana güvendiği gibi yeni nesile benim de güvenip onlara bırakmam gerekiyor. Çünkü teknolojiyi onlar daha iyi biliyor. Benim için çok güzel bir duygu. Çünkü biz e, aile olaraktan biraz önce de söyledim, dördüncü kuşak tarımda ben devam etmekteyim. Bunu alıp ileriye götürmek bayrağı ve farklı ürünleri yetiştirip ortaya çıkarabildikten sonra Erüst Tarım devamlı yenilikçidir. Farklı ürünler üretir, farklı e, teknolojiye ayak uydurur. Bundan dolayı devamlı bir adım önde gider.